Dünyanın en romantik beş çayı.
Ne?
Tamam, belki dünyanın olmayabilir. Ama bu civarın en romantik beş çayı. Hoş geldin. Evet, çeşit çeşit çaylarımız var.
Hı.
Tabii papatya, orkide, Earl Grey, yeşil çay, siyah çay, gri çay.
<laughs> Gri çay ne be?
Sen istersen onu da yaratırım. Gri çay mı istiyorsun?
Ay yok yok, yeşil olanı alayım ben.
Yeşil. Hay hay. Aramızda bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Hepsini uzun uzun konuşacağız. Sonra hepsini tatlıya bağlayacağız. Evet. Tekrar hoş geldin. Güzelsin bugün. Yine.
Teşekkür ederim.
Ya bak, aramıza hiçbir şeyin girmesini istemiyorum. Sen varsın. Geri kalan her şey detay. Önce bunda bir anlaşalım. Ee, evet, ne diyordum? Biz yani tabii böyle şeyler yaşayabiliriz ama
Kimdi o Emre?
önemli değil. Sen varsın. Geri kalan her şey detay.
Ama ben detaylara önem veririm. Şimdi söyle. Kimdi o? Şeyma'ydı değil mi? Neyse ya. Aklın başına gelince konuşuruz. Tabii her şey için çok geç olmazsa.
Burcu o aradı beni farkındaysan. Ya Burcu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.